Aksa Elektrik mobil uygulamasıyla enerjiniz şimdi cepte. Aksa Elektrik'in müşterilerine sunduğu mobil uygulamasıyla artık elektrikle ilgili işlemlerinizi tek bir dokunuşla kolayca yapabilirsiniz. Aylık fatura tutarınızı sorgulayabilir ve birkaç adımla ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Aylık elektrik tüketimlerinizi karşılaştırabilir, sizin için hazırlanan tasarruf önerilerini takip ederek enerji verimliliği sağlayabilirsiniz. Aksa Elektrik'in size özel sunmuş olduğu kampanyalardan yararlanabilir ve duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Üstelik talep ve önerilerinizi dilediğiniz zaman bildirebilirsiniz. En yakın müşteri hizmet merkezlerini görüntüleyebilir, abonelik için gerekli evrak bilgilerine kolayca ulaşabilirsiniz. Siz de hemen Aksa Elektrik mobil uygulamasını App Store veya Google Play'den ücretsiz indirin, enerjinin mobil dünyasını keşfedin. Aksa Elektrik.